Efendim Z Talk'a hoş geldiniz. Bugün uzman psikolog, yazar Kazım Yurdakul bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Yayın öncesinde de konuştuk. Önemli bir konuyu konuşacağız sizinle. Önemli ama aslında yanlış bilinen birçok şey var bununla alakalı. Zamanı ve zamanda yolculuğu konuşacağız ve akabinde bununla alakalı yapılan araştırmaları ve sizin eklemek istediklerinizi konuşacağız. Ama ilk olarak bu dediniz ya aslında yanlış biliniyor. Belki de biz kavramı yanlış tanımlıyoruz. Önce bu zamanın manasıyla başlayalım dilerseniz.
Aslında çok şeyi yanlış biliyoruz. Çok duyuluyordur bu ara. Benim lakabım ezber bozan bu yüzden oldu. Çünkü çok yanlış ezberlerle donatıldık. Ve ben 20. yüzyılda da yalancı yüzyıl diye bu yüzden söyledim. O bağlamda zaman, mekan algısı da çok farklı biliniyor. İşte zamanda yolculuk dediniz mesela. Şimdi böyle filmlerde falan yıllardır ben de çocukluğumdan beri izlediğimde ışınlama mevzusu sanki işte burada parçalarına, atomlarına ayrılıyor, sonra diğer bir tarafta da birleşiyor o atomlar gibi hep algılatıldı. Çünkü zaman ve mekan geriden ileriye doğru akan mevhumlar gibi algılatıldı. Ama birçok araştırma, çalışma artık bugün çok net biliniyor ki zaman ve mekan aslında boyutlar ve hatta şunu söyleyebiliriz, yani her an ve her mekan aslında burada şu anda ve biz sadece boyutların arasında hareket ediyoruz. Şimdi bunu niye böyle öğrendik biz? Kadim bilginin çok fazlası aslında hep karartıldı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir cümlesi var. Bir gaflet perdesi örttüler ama bir gün o gaflet perdesi kalkacak, sen göreceksin hakikat nerede diyor. Gerçekten de öyle yaptılar. Şimdi hepimizin bildiği bir eşitlik vardır. Hani madde eşit enerji. Her madde bir enerji kütlesidir, değil mi? Bunu bize öğrettiler ama her şeyi de madde üzerinden okumayı öğrettiler. Yani eşitliğin diğer tarafı yokmuş gibi hep algılattılar bize. Çünkü ben ona Aristo-Newton çizgisi diyorum. Atom düzeyinde yapılan araştırma ve belirlenen kuralları, fiziki kuralları aşağı ve yukarı genellediler. Hala da işte okullarda bugün kuantum fiziği çok fazla okutulmaz, çok fazla bahsedilmez. Çünkü biz kuantum düzeyine, yani atom altı parçacık düzeyine indiğimizde gördük ki farklı kurallar var.
Nedir onlar?
Şimdi hemen bahsedeceğim. Dediğim gibi birçok konuda atom düzeyinde belirlediğimiz kurallar makroya ve mikroya onları genelde. Çünkü bilimin alemlerin tümünü çözmesi mümkün değil. Çözebildiği alandan işte makroya ve mikroya yorum yapıyor ya da hüküm veriyor. Şimdi biz kuantum düzeyine, kuanta düzeyine, atom altı parçacık düzeyine indiğimizde gördük ki atom düzeyinde mesela bir madde aynı anda iki yerde birden bulunamaz.
Ama kuantum düzeyinde bu olabiliyor. Kuantaların hızı ve frekansı bunu belirleyebiliyor. İşte Einstein'la başlayan diyelim. Aslında kadim bilgi de var ama modern bilimde Einstein'la başlayan süreçte E eşit mc kare ile başlayan süreçte işte o hız bizim ne diyelim algımızdan hızlı bir hız. Dolayısıyla da o hız ve frekans bir maddenin yani o kuanta düzeyinde aynı anda iki yerde belki beş yerde olabilmesini sağlıyor. Bugün CERN dediğimiz laboratuvarlarda aslında bu bilgiye dayanarak bunu uygulamaya çalışıyorlar. Yani bilgi buraya kadar artık bütün bilim dünyası tarafından biliniyor. Sadece uygulama kısmı kaldı. Orada mesela ilginç bir şey var. Ondan bahsedeyim gençlere. CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nin kısaltması. Ama bu kısaltma aynı zamanda kelime olarak baktığımızda boynuzlu tanrı demek. Şimdi bir Avrupa mitolojisinde de bir boynuzlu tanrı var. Ama bizim anladığımız boynuzlu tanrıdan hemen gönderme yapıldığını düşündüğümüz şey Zulkarneyn. Neden? Çünkü Zulkarneyn, Hazreti Zulkarneyn zaman yolcusu. O yüzden de zaten ismi iki zamanın sahibi demek. Zulkarneyn. Ama ilginçtir ki Zulkarneyn aynı zamanda iki boynuzun sahibi demek. Ve Zulkarneyn iki boynuzu var Zulkarneyn'in. Yani bizim bildiğimiz tasvirlerde. Daha da ilginç olanı o kendi adına da CERN diyen, boynuzlu tanrı diyen CERN'ün araştırmaları gösteriyor ki iki kara delik arasında bir zaman sıçraması alanının resmi çizildiğinde iki boynuz şekli oluşuyor.
Ama bu Zulkarneyn'le alakalı çok şerh koşan da var, koyan var. Yani şu şekilde olup olmadığı tartışılıyor ve hatta kimisi de bunu yanılmıyorsam Hazreti İsa olarak da değerlendiriyor.
Diyenler var, Oğuz Kağanları diyenler var. İşte Oğuz ismi de Okuz, iki boynuzdan geliyor. Odin'e kadar gidiyor. Odin'e aynı şeyi söyleyenler var. Ama zaten bunları söylemeleri de bizi doğruluyor. Çünkü Zulkarneyn mevhumunda anlatılan da bir tek zat veya bir tek olgudan bahsedilmiyor aslında. Yani zamanlarda yolculuk eden, dolayısıyla işte aynı anda farklı yerlerde olabilen dolayısıyla ve bunu şöyle düşünelim. O gün o zihinsel teknolojiyle çok zirvede kullanabildiğini düşündüğümüzde işte bir tarafta Zeynep olarak bir tarafta Kazım olarak bulunabilmesinin de mümkün olması lazım değil mi? Yani bu olabiliyorsa.
Tabii.
Çünkü gerçekten bilgi o kadar saklandı ki bizden. Şimdi Marie Curie'nin sözleri var. Biliyorsunuz Endülüs kütüphaneleri, İstanbul Kütüphanesi, İskenderiye Kütüphanesi, işte Beytül Hikme, Bağdat Kütüphanesi. Bunlar hep aynı barbarlar tarafından yakıldı, yok edildi. Marie Curie diyor ki Endülüs'ten 5 kitap çalabildik. Bununla atom parçaladık. Bakın bu çok önemli bir cümle. Yani 1493'te yakılan Endülüs'ten çalınan kitaplarla atomu parçaladık.
Ki zaten şunu biliyoruz. Yani orada Endülüs'ten çalınan İbn Rüşd, İbn Arabi kitapları üzerinden Avrupa Reform ve Rönesansı yaptı ve kendini işte eski Yunan'a dayadı. Aslında Kartaca vesaire. Yani bu başka da bir konuya gider. Burada sadece bilginin ne kadar üzerinden örtülebildiğini söylemek istiyorum. Marie Curie devam ediyor. Biz diyor Endülüs'te 1 milyon kitap vardı. 500 binini kurtarabilseydik bugün galaksiler arasında taksilerle geziyorduk diyor. Çok daha şimdi böyle gençleri çok fazla şaşırtmayayım. İlerleyen günlerde benim de yazacağım bazı konular var. Özellikle belgeleriyle insanlar çok şaşıracaklar önümüzdeki günler ve yıllarda.
Ne üzerine şaşıracaklar?
Her şey üzerine. Yani ben inanın işte son 20 senedir herhalde 20. yüzyıla yalancı yüzyıl diyorum ve bunu söylerken kendime bile iddialı geliyordum. Hakikaten tuhaf değil mi?
Çok iddialı.
Yani her şeyi yanlış öğrettiler bize. Her şeyi farklı öğrettiler. Aslı böyle değil, yüzeysel öğrettiler. Ama son 5-6 yıldır biraz daha kendime güvenim arttı. Yani aslında yaptığım araştırmalara güveniyordum ama yine de işte sizin de söylediğiniz gibi işte bu hayatın içinde yaşarken kolay değil bunu kabul etmek. Her şeyi yanlış biliyor olmak. Bu bilgiden tutun insanın tutum davranışlarına kadar. Sonra işte ne bileyim Aliye İzzetbegoviç aklıma geliyor. Rahmetli Erbakan Hoca, Mustafa Kemal Atatürk. Neredeyse aynı cümleleri söylüyorlar. Biraz önce söyledim ya hani gaflet perdesi örttüler ama bir gün kalkacak bu perde, sen göreceksin hakikat nerede diye ki Mustafa Kemal Atatürk'ün çok ilginç araştırmalarını bugün gündeme farklı konularda gelen araştırmalarını da hani bilenler bilirler. İşte güneş dil teorileri, Mayalarla ilgili, Mu Atlantis'le ilgili falan ciddi ciddi araştırma yaptırmış biridir.
Ama bu edilgen dil, katılır mısınız bilmiyorum ama şu sonucu da çıkarıyor bir nevi. Bu gaflet perdesi örtüldü diyorsunuz. Kim tarafından ve niçin örtülmüş olabilir?
Gelelim mi oraya? Yani orası bir böyle gider yani.
Çok kısa anlatmanızı, yani sizin fikrinizi merak ediyorum bu konuda.
Şöyle, tabii. İşte 1493 dedik bakın Endülüs kütüphanelerin yakılması. Orada aslında çok belirgin aktör var. Ama hani asıl aktörler bunun arkasında. Şöyle ki Endülüs işte bir Müslüman bölgesi. Hatta şuradan anlatayım onu. Bugün farklı bilinenler olduğu için de o tarafına da değineyim. Mesela 1000 yılında Londra'nın nüfusu 40 bin ve 40 bin İngiliz. Paris'in nüfusu 20 bin Fransız. Her ikisinde de üniversite yok. Endülüs'ün nüfusu 780 bin ve Endülüs'te 58 tane üniversite var. Ve orada işte dev bir kütüphane var. İşte 1 milyon kitabın olduğu bir kütüphane var. Ve bu kütüphaneyi yani ve o Müslüman topluluğu işte oradan yok eden Katolik bir unsur. Demin İstanbul, İskenderiye örneklerini de bu yüzden verdim. Yine Katolikler aslında.
Ama şimdi Katolik dediğimizde yine bugünün anlayışıyla baktığımızda başka bir şey görürüz. Yani başka bir dinin mensuplarına şimdi sanki bir şey söylüyormuşuz gibi. Hayır, öyle değil tabii. Dünya var olduğundan bu yana ya da insanlık var olduğundan bu yana Jean-Jacques Rousseau'nun deyimiyle ağaçlar meyveler benim diyenlerle ağaçlar meyveler herkesin diyenler savaşıyorlar. İnsan özel bir varlıktır diyenlerle yok canım işte insan da herhangi bir varlıktır diyenler. Hatta bunu işte yalanlardan bir tanesi Darwin'in reddettiği Darwin teorisiyle insan aslında bir hayvan türüdür diyenler savaşıyorlar. O savaşta bugüne kadar çağları belirleyen hep bu taraf, yani insan özel bir varlıktır diyenler. Sadece yeni çağ ve yakın çağ arasında çağı diğer taraf belirliyor. İşte o organizasyonun başlangıcıdır İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılışı. Oradan itibaren bilinçli karartıyorlar bilgiyi. Ki oraya kadar gelen, tırnak içinde söylüyorum, barbar kendi background'unu, kendi arka planının işte tam bir perdeyle örtüyor. Ve biz veya bugün doğan çocuklarımız şöyle zannediyor. İnsanlık 1600'lere kadar yan gelmiş yatmış. İşte 1680 hatta 1700 olmuş neredeyse. Newton baba diyorum ben ona. Kafasına elma düşmüş ve yer çekimini bulmuş.
Bu kadar kolay değil diyorsun.
Değil tabii ki. Yani bakarsak geçen birisi eleştirmiş bunu. Babil'de terazi resimleri var. Veya çok daha şey, Razi'nin yer çekimini hesapladığı defterleri elimizde yani. Bunlar yanlış bilmiyorsam Antep'te bir müzede var bunlar. Ondan sonra işte 1000 yılında, 800 yılında Endülüs'te, Mezopotamya'da saraylarda altın ve gümüş tartan, ben bir tanesini gördüm bunların, böyle 10 şeyli, kefeli, ufaklı büyüklü 10 kefeli hassas tartı var. Şimdi bunu yapabilmek için yer çekimi bilgisine sahip olmak gerekiyor. Ha, Newton yer çekimiyle ilgili o 9 nokta ne o 8 bir sayı devam ediyor. O sayıyı tam hesaplıyor.
Pi sayısı.
Yani o yer çekimi G sayısını tam hesaplıyor. Yani o virgülün noktasını falan. İşte o Batı o yüzeyi bize hep aktarıyor. Biraz önce söylediğim gibi Aristo-Newton çizgisi demiştim ya. Yüzeyden bir bilgi ediniyor ve o bilgiyi yukarıya aşağıya genelliyor ve aslında geçici ve yüzeysel bilgiyle bizi bir nevi oyalıyordu. Ama şimdi birazcık ben yeniden aydınlanma çağına doğru geçtiğimizi düşünüyorum. Bakın bunları konuşamıyorduk. Bunları ben yıllardır bilirim. Mesela bununla ilgili bunun tema olduğu bir roman hazırlıyorum şimdi. Ancak şimdi hazırlayabiliyorum. Çünkü 20 sene önce bunları çok anlatamıyorduk. Daha gık derken gülmeye başlıyordu insanlar.
Şimdi buradan tabii çıkan sonuçlar var. En başta benim çıkardığım sonuçlardan bir tanesi de Emevilerin üzerine eğilmek gerektiğiyle alakalı.
Orayı şimdi ben o gün 1493 bağlamında örnek verdim ama çok aslında Emevilere çok eğilmeyelim. Yani Endülüs devleti Emevi, genel Emevilerden de biraz farklıdır. Bence aslında Yani kadime eğildiğimiz zaman şunu görürüz. Avrupa ve Kuzey Amerika aslında yeni dünyadır. Yani Avrupa da eski dünyanın parçası ama yeni dünyayı yöneten gruptur. Oradan geriye gelip işte Kuzey Afrika, Mezopotamya, yani de aslında Akdeniz Havzası. Mezopotamya ve Mısır ve Anadolu. Bu bölge. Bir de işte bir öncesi de Hindistan. Avrupalı'nın da biliyorsunuz gidip geldiği yerdir Hindistan. Bir Avrupa'dan oraya göç etmiş, sonra milattan önce 1900'de tekrar geriye doğru göç başlamıştır. Akdeniz Havzası'na biraz dönüp baksın insanlar. İşte 800'lü yıllar Beytül Hikme yakıldığı zaman deniyor ki Dicle mürekkep aktı. İşte İstanbul Kütüphanesi 1200'lü yıllar 4. Haçlı Seferi galiba. Katolikler Ortodoksları da keserek onları böyle işte İstanbul'u dize kadar kan içinde bırakmakla övündükleri zaman kütüphaneyi de yakıyorlar. Yani bir birikim oluşuyor 300-400 yıl birileri bir şeyleri topluyor getiriyor. O bir yok ediciler, işte o perdeyi örtenler demin sorduğunuz gelip yakıyor ve perdeyi örtüyor. Üzerine kendi dünyasını kuruyor bir nevi. O dünya şöyle bağlayayım istersen. Demin başta söyledik ya, madde eşit enerji doğru. Madde üzerinden okuyoruz, doğru, okuyalım. Buna ihtiyacımız olan yanlar da var, unsurlar da var hayatta. Ama her madde bir enerji kütlesi. Enerji kütlesinden okumayı öğrendiğimizde inanın bugün dünyada birçok şeyi çok daha iyi anlayabiliriz. Dinin ne olduğunu anlarız, insanın enerjisini anlarız. Kadim gelen insanların ritüellerini anlarız. Birçok şeyi çözmeye başlarız ki işte bir tanesi de zaman, zamanda yolculuk olur mu olmaz mı bunu da anlarız.
İşte en çok merak edilen konulardan bir tanesi de o. Eminim şu an herkes kulak kabarttı ve dinliyor.
Evet.
Bu zamanda yolculuk. Evet, biz bunu aslında filmlerde, dizilerde çok gördük, izledik. Ama siz yine yayından önce aslında dizilerde anlatılan, filmlerde gösterilen gerçek olanın dışında dediniz.
Evet, yani orada karikatürize edilmiş resmen ve yüzeysel hakikaten.
Yani evet.
Şimdi orada filmde nasıl vereceksiniz bunu?